Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Bu arada hepinizin, bütün hemcinslerimin buradan Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. İnşallah bir daha kadın cinayetleri, kız çocuklarına yapılan o uygunsuz hareketler olmaz, gerçekleşmez. Bundan sonra mutlu, huzurlu, savaş olmayan bir hayata devam ederiz ömrümüzün sonuna kadar. Bugün sizlere bu videoyu çekme sebebim matineye katılacağız. Kadınlar Günü matinesine. Ben ömrümde hiç bu şekilde bir deneyimle karşılaşmamıştım. Benim için ilk olacak. Sizler de görün istedim. Yani kadınlar arasında neler yapacağız, nasıl olacak, birlikte izleyelim istedim. Ee, bu matinaya Nur'la birlikte, sevgili gelinimiz Nur Poyraz'la birlikte katılacağız. Diğer kızların işleri vardı. Kalan sizin tanımadığınız başka kız arkadaşlarımız da olacak. Birlikte güzel bir anı kalacak bize, hepimize. Bu şekilde Nur kameramanlığımı yapıyor şu anda. Videonun ilerleyen kısımlarında onu da görürsünüz. Sinan bizi almaya geldi aşağı. Şimdi videomuza geçeceğiz. Bakalım neler olacak. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın. Videomuza geçiyoruz. Evet, biz aşağı iniyoruz. Şoför beyimiz gelmiş, Sinan Bey. Bizi almaya. Birazdan arabada onunla da çekim yaparım. Hadi görüşürüz. Evet, Sinan Reis bizi almaya geldi. Teşekkür ederiz Sinan.
Geri almamam orada.
Nasıl alman? Neyle geleceğiz?
Bizi ilgilendirmez.
Eşin nasıl olmuş gördün mü? Sinan nasıl sürüyorsun? Bilmiyorsan ben süreyim, in.
Yeğenim orada çukur var yani bir trilyonluk arabaya biniyor.
Özür dilerim. Seni de göremiyoruz ama neyse.
He ya, biraz koltuğa gömülmüş gibi.
Aynen.
Aşkım teşekkür ederim bizi aldığınız için. Tekrardan geri almanı diliyorum inşallah.
<laughs>
İnşallah. İnşallah maşallah demeyelim arkadaşlar. En son diyen atayım.
Günümüzü kutlamadın.
Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun arkadaşlar.
Teşekkür ederiz. Zorla oldu ama.
Teşekkür ederim canım.
Orada.
Hani hediyesi karının?
En büyük hediyesi benim onun.
Ay maşallah. Teşekkür ederiz.
Ekstradan bir hediye daha beklerdim ama yine de.
Ben de beklerdim bir çiçek falan.
Alayım dedim. Yok canım ne gerek var, sen bana dünyadaki en iyi çiçekten daha güzel kokuyorsun.
<laughs> Hadi ya.
Bana mı diyorsun dedim. Yapma dedim. Yok dedi, sensin evet dedi. Senin parfüm kullanmana bile gerek yok dedi. Mis gibi kokuyorsun dedi. Kendim kokladım, narkoz etkisinde kaldım. Bok gibi kokuyor.
Evlendikten sonra öyle kokuyorsun. Evlenmeden önce değil.
Vay, etkini burada gösteriyorum, ben bunu yaptım diyorsun yani.
Evet tabii ki de. Evliliğin yararlı yönleri.
Arkadaşlar B M W kullanıyorum. Litreye bir on lira yakıyor, alırım sizden.
Tamam. Avradın bana emanet.
Tamam sakat yerdeyiz, ben gidiyorum.
Hadi görüşürüz. Geri bizi al ha.
Tamam hadi.
Hadi Allah'a emanet. Görüşürüz Furkan. Evet arkadaşlar geldik. Bu da Gülçin kardeşimiz. Şimdi Dilek Gülçin'e öğütler verecek.
Gülçin bak. Buraya geldiğin zaman oynayacak. Oynamayanı kapı dışarı atıyorlar. Oynayacak.
Kalk kızım. Oynayak acık kalk.
Yan masadan bir kadının biri bizi çekip Sinan'a yollamış. Sinan'ın attığı mesajı göstereceğim şimdi. Yani psikolojik baskı bu. Ayıp değil mi bizi çekip atmanız? Yani Sinan'a atıyor bir de.
Burası çok fena dedim, gösterdim. O da beni çapraz masadan birine çektirmiş, rahat ol izleniyorsun yazmış.
Allah'ım yarabbim. Biz yemeğe başladık. Millet oynamaya başladı. Birazdan biz de başlarız. Nur hadi gel.
Beraber.
Nur düğünündeki gibi. Gene bir videoda gene ben ağlıyorum. Para yapıştırayım derken burnuma vurdu. Çok acıdı. Hala burnum o kadar acıyor ki benim neyime matina. Bir on lira için burnum gitti. Gel de bunu doktora açıkla. Burnum düştü. Nasıl düştü? Matinada. Kadınlar matinasında on lira para takılacak diye burnumu düşürdüm. Hadi hanımlar. Gel. Vermedi abi. Abi vermedi. Zorla verdiriyor. Adamlar o kadar çalıyor, emek veriyor. Nur'un vermediğini söylemedim. Ne oldu? Hani paran yoktu? Arkadaşından almış. Yazıklar olsun.
Sonra on lira getirme. Bacım burada sürekli Mami canım eşim, senin akrabanı buldum. Bu da senin gibi kara. Bu daha fazla olmuş. Burada söyle Eylem Emen kanalına.
Fırında fazla yandım ondan.
Fırında fazla yanmış. Buradan
Eylem Emen kanalına e, abone, abone olun.
abone olun. Abone olun. Evet evet. Olmayı unutmayın.
Bütün YouTube'un dilek kazan
Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.
Ya lütfen. Lütfen yani.
Para da bundan sonra benim ekibimde. <laughs> Mami varsa eylem de var. Meydan okuyoruz. Benim ekip sağlam. Tamam ben buldum. Sağ ol. Evet, bizi almaya gelmişler. Sinan Reis, hayırlı uğurlu olsun araba.
Biz çalışak, sen eğlen.
Ben de çalıştım.
Ne yaptın?
Video çektim.
Ee, ben onun için kaçırmışım. Teşekkürler abi.
Neredesin?
Kadınlar gününüz kutlu olsun. Tüm kadınlarımız çiçekti.
Eylem yengenin